Sonuna da ulaştık. Bir üst düzeye çıkmak, devlere bir adım daha yaklaşmak isteyen her kulüp için kritik bir an.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Turkey against Spain.
İki tarafında iyi bir performansı ihtiyacı olan bugün de taraftarlar takımlarının gücüne güç katmak için bir arada. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Türkiye, İspanya'ya karşı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Lampard takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Uzaklardan deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Taça çıktı. Geçmeyi başardı. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Messi. Güzel uzaklaştırdı. İleri doğru. Gol. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Vites yükseltiyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Ağır baskı meyvelerini verdi. Değerli bir fırsat. Kunde uzaklaştırıyor. Tekrar deneme şansı doğdu. Kol. Upamecano topu uzaklaştırdı. Fırsata dönüşebilir. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Denilson sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Denilson, Costa Curta engel oluyor. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Ve müdahale geldi. Sola oynadı. Ve top kaleciye dönüyor.
Hemen müdahale etti. İşini şansa bırakmıyor. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Gaizka Mendieta şimdi. Raul. Irvin. İyi okudu. Etkili bir hamle. Üstten aşırtamadı. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var.
Just a quick announcement, we would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety.
Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük. Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Adeta etten bir duvar ördüler desek yeridir. Rakip takıma geçit vermeyen bir duvar.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0.
Substitution.
İkinci yarı başladı.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik. İkinci yarıda da elimizin boş kalmayacağını umuyoruz ama bunun için sahada bir an önce yeni taktikler ve taze bir enerji görmemiz lazım.
Uzaklaştırmayı başardı. Ve topu kaptırdı. İnce oynadı. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı.
Türkiye orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Olmadı.
The attendance for this match was 70,987.
Bale. Cafu. Ve müdahale etmeyi başardı. Konuşacak fazla pozisyon olmadı. İki takımın savunması da geçit vermiyor.
Bence skor izlediğimiz futbolun iyi bir yansıması. İki tarafın da gol pozisyonu oldukça az. Sebebi ise iki takımın da savunma hatlarının kalitesi.
Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kısa oynamayı seçtiler. Bitirebilecek mi? Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Müthiş top. Sol kanada oynadı. Cafu. Mbappe. Bale. Hedefini bulamadı. De Bruyne. Pas yerini bulamadı. Bale.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Irving. Raul kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
İspanya topu değerlendirmeyi pek başaramıyor.
İlerleyecek bir yol buldu. Kaleye! Direğin yukarısına.
Oh! Enfes bir ilk dokunuş. Çok iyi bir pozisyon yakalamıştı. Golsüz bitecek bir müsabaka izliyoruz gibi görünüyor.
Messi. De Bruyne.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
There will be 1 minute added time.
Arkaya aşırttı. Ve maç bitti. Başladığı gibi bitti. İki takım da denedi ama gole ulaşamadı.